Evet, on üçüncü soru arkadaşlar verilen parça ile ilgili yanlış bilgiyi soruyor bize. Şimdi e, metni hatırlıyorsunuz. Viranşehir isminin nereden geldiği üzerine e, bir hikaye anlatılıyor arkadaşlar burada. Dil yalın mıdır? Evet. Anlatılan sözcükler herhangi bir söz ve sanat gözükmüyor. Bilmediğimiz yabancı tamlama ve kelimelere yer vermemiş. Dolayısıyla yarım bir anlatımı vardır. Metinde konuşmalar kısmı geçmesi dolayısıyla diyaloğa yer verilmiş midir? Evet, verilmiştir. Efsane özgü nitelikler e, Viranşehir isminin nereden geldiğine dair e, bir hikaye anlatılıyor. Bunun nasıl olduğu tam olarak bilinmemektedir. Böyle olduğuna inanılmaktadır ve bu nesilden nesile aktarılmaktadır. Dolayısıyla efsane özgü nitelikler yer almaktadır. Anlatılan metnin bir sahibi yoktur. Dolayısıyla anonim bir nitelik taşımaktadır arkadaşlar. Fakat metin de e, yani baba ve oğul diye geçen iki kişi, e, Köroğlu ve onun babası vardır. E, bir nesil çatışması yaşandığına dair herhangi bir ifade kullanılmamıştır. O yüzden cevap şıkkımız Ceyhan'dır.